Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Kanka bir şey soracağım.
Sor.
Hristiyanlar hangi okula gidiyorlar acaba?
Vallahi bilmiyorum, sen söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kilise. Aa. Aa.
Aa. Kanka.
Aha.
E.
Kanka hangi şehirde?
Aha.
En komik insanlar nerede geldiler?
Bilmiyorum, Nijerya'dan mı acaba?
Hayır.
Söyle o zaman.
Söyleyeyim mi?
Söyle lütfen.
Sakarya.
A. E. H. A.
Yol hakkı benim.
Atabilirsin değil mi?
Tamam.
Atar mısın, atamaz mısın?
Atarım.
Ya amına koyduğum, niye atmıyorsun o zaman?
What the fuck was that?
Ananı sikeyim.
We. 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 We.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ben dedim Emine hani İsmail? Dedi ana dedi biz İsmail'e yatak indirmişik dedi acı başı ağrı dedi hatta verdim dedi acı yazsın.
Hello, my name is Susie. That's Susie.
I feel like fucking something. I feel like fucking something. I feel like.
Doktor abi ne yapıyorsunuz mumişime?
Tracatay, mmm, tra, caliente. Quiero que lo muevan las chicas independientes. Vuelta.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı. Evin amına koydun amına.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şurada.
Dayı, dayı.
Acun Ilıcalı Covid on dokuz virüsünü daha ortaya çıkmadan önce biliyor muydu? Hayır.
Ya si quieres dinero, lo siento, no.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Taktiklerden kırılırsın ama mutlu olursun.
Barcode Works.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz. Amına kodumun çocuğu.
Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum.
Siz birer orospu çocuğusunuz. Yaptığım bütün planları bozuyorsunuz. Hayatımda tamamen mutsuz olmam için varsınız. Hepinizin anasını sikeyim.
Be quiet, please be quiet.
Adamın kalçasına metroda demir girmiş. Vallahi insanın başına var ya her an her şey gelebiliyor ya. <laughs> Ya evde otururken bana ne girebilir Allah aşkına? Son dakika haberlerinden herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Enerji Bakanı'nın yaptığı açıklamaya göre elektriğe yüzde on beş zam daha.
What you know about rolling down in the deeplerdeyim hayatım.
Kocacığım, bugün erken geleceğini bilmiyordum. Lütfen biraz müsaade et, yemeği yapacağım.
Ne dedin sen? Yemek mi yapmadın?
Here's a healthy breakfast option. You should kill your mom. Here's why women never fuck you. Here's how you can build a bomb. Which Power Ranger are you? Take this quirky quiz. Obama sent the immigrants to vaccinate your kids.
Patron seni çağırıyor müdürüm.
Yine ne istiyor bu yavşak? Müdürüm beni çağırmışsınız, sizin ben taşlarınızı yerim.
Abi pembe varsa dener misin?
Pembe çok güzel.
Don't touch the Nemo!
You touch the
Biz de sevdik. Aşkı sevdayı biliriz. Sevcayı aşkı yaşadık. Nişanlıyım ben deyince sustum, gömdüm içime gömdüm.
Ben nişanlıyım.
On another love, another love, all my tears have been used up.